Herkese merhaba. Önümde OPPO A sekiz var ve bu cihazda kamera zamanlayıcısını nasıl ayarlayacağınızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyleyse kamera uygulamasını açarak başlayalım ve şu anda standart fotoğraf modundayız. Bu yüzden sağ üst köşedeki üç çizgi simgesine dokunalım. Sağ üst köşede ve tam ortada zamanlayıcıyı görebilirsiniz. Buna bir kez dokunduğunuzda üç saniyelik gecikmeyi ayarlayabiliyoruz ve tekrar dokunduğunuzda ise on saniyelik gecikme seçeneği geliyor. Şimdi deklanşör düğmesine geri dönebiliriz. Bundan sonra cihazınız seçtiğiniz seçeneğe bağlı olarak on veya üçten geriye sayacak ve bu sürenin sonunda otomatik olarak bir fotoğraf çekecek. Tabii ki bunu kapatabilirsiniz. Tekrar üç çizgi simgesine girmeniz yeterli. Merhaba. Zamana dokunun ve eğer vurgulanmamışsa bu kapalı olduğu anlamına gelir. Yani bundan sonra cihaz deklanşör düğmesine dokunur dokunmaz fotoğraf çekecek. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.